Merhabalar arkadaşlar, Skyrim'e hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Mehrunes'un hançerini ele geçirmiştik. Şimdi Mirkule'ye geldim. Bir tane abonos külçe aldım. Mehrunes hançerini iyileştirebiliyoruz. Tabii öncesinde iksir içeceğiz. Bir tane demirciliği güçlendirme iksiri de aldık. F beş diyelim, iksirimizi içelim. Az önce baktığımızda yüzdü. Şimdi iki yüz on dörde kadar hançerin gücünü, hasarını yükseltmiş olduk. iki yüz on dört, iki yüz yirmi. Çok fazla fark yok. Bundan sonra Mehrunes hançeri ile devam edebiliriz. Delilik hançeri de yedekte dursun. Da F üçe almıştık. Şunu çıkartalım. Bundan sonra F üçe bastığımızda Mehrunes'un hançeri gelecek elimize. Bir de ejderha diliyle sinek mantarını aldım arkadaşlar. altmış saniyeliğine ateş hasarına da direnç gösteriyormuşuz bu ikisini kullandığımızda. Güzel. Çift-el saldırıyı güçlendirme, e, iksirlerimiz bitmişti. Efsane ejderhalara denk gelirsek bunları kullanabiliriz. Ağırlığımız ne durumda? iki yüz yetmiş altı. İyi. Mortal'a gidebiliriz. Mortal diyorum. Markarth'a. Taş Saray'dan gitmesi daha kolay olacak. Cadının kazanı bu taraftaydı. Burası mıydı? Evet. Cadının ilacı. E, senin yaman nerede Otela? Saat kaç? Daha çalışma saati gelmedi mi?
Bir saat bekleyelim. Sende bir görev var mı?
Well, look at you. If only everyone acted like you did. Come to see the hag with an offering of coin, then.
Sana da yatırım yapalım.
Well, so be it. I accept your investment. Ah, look at the pretty shiny coins. Ah, so you're an alchemist, then.
Altını iki bin beş yüze yükseldi. Güzel. Burada da alışveriş yapabiliriz.
Now, you let me know if you need a cure or anything
Yas tutmadan Mari neredesin?
else.
Gündüzleri burada olması gerekiyordu ama geldi.
Why are you looking at me like that?
Karanlık kardeşlik, kara, karanlık kardeşlik geldi Nuri.
The Dark Brother... Oh, oh, I... My goodness, you're really here. The Black Sacrament. It actually worked?
Evet, işe yaradı.
What I need? What I need is for Alain Dufont to die. I want him hunted down and murdered like the dog he is.
Daha ileri gidebilmem için bundan fazlasına ihtiyacım var.
I didn't know it when we were with each other, but Alain is actually the leader of a band of cutthroats. Bandits. They're holed up in some old dwarven ruin, Raldbthar. It's near Windhelm. They use it as their base. It's where they stage their raids. I want you to go to that ruin, find Alain Dufont, and kill him. I don't care about his friends. Do whatever you want with them. But Alain has to die.
Olmuş bil.
Excellent. Once Alain is dead, I'll pay you. In gold. I've saved up a bit. I hope that'll do. But, well, there is one more thing. If you're interested.
Nedir?
If you can, I want you to kill someone else as well. You don't have to, not as part of our deal, but if you do, I'll pay you even more. It's Nilsine Shattershield in Windhelm. If Nilsine dies too, I'll make it worth your while.
Bütün hikayeyi bir anlatsana.
I went to Windhelm to see the Shattershields. They were old and dear friends, and in mourning. Frigga was killed recently. Murdered. I met Alain in the tavern, while I was drinking my sadness away.
He was handsome and charming. He said I was the beautiful lily of his dreams. Alain made all the pain just go away. But it was all lies. Alain used me. He ruined my name, destroyed my friendship with the Shatter Shields. Do you know why Alain was in Windhelm? He heard about Frigga's murder. He wanted to befriend the family in their grief and rob them blind. Alain used me to get close to my friends. And now they all think I'm some kind of monster. Alain Dufont took my life, and now I'm taking his.
Peki ya Nilsson? O neden ölmeli?
Don't you see? I was like a daughter to Tova, a sister to Nilsine and Frigga. But the family refuses to believe my innocence, no matter what I say. Couldn't they understand that I was used? That I was grieving for Frigga too? No, they treated me like garbage, threw me away. With Nilsine dead, maybe then Tova will realize what she's lost, huh? Maybe then she'll see that I was just as much a daughter as the others. And if not, may she drown in her own tears.
Bu ikinci görev biraz acımasız oluyor ama başka bir şey var mı?
I planned to kill Alain myself, you know. Nilsine too, but lost my nerve. I even brewed a special poison, lotus extract. Maybe you could use it? Just coat your weapon with it. Then, you get the idea.
Peki. İki tane de zehir verdi.
Make them all pay for what they've done to me.
Daha önce bu Raldbthar'a girdiğini hatırlıyorum. Evet, burada Alain Dufont'u öldürmemiştik. Bu göreve bırakmıştık. Daha sonra öldürelim diye. Önce gidip şu tercihen kısmını, Nils'in kalkan kıranı öldürelim.
Cookware, knives, and other goods for the home, all at reasonable prices.
Fresh fruit and vegetables for sale.
Hear my prayer, son of Akatosh, and grant peace to these departed souls.
Aha. Yay niye geldi elimize? Yay üstümüzde olmadığı için grupta görmüyormuşum ben bunu.
Gece oldu. Evine gidiyor musun?
Is that new batch of tomatoes ready for sale yet, Hillevi?
You know, I'm not sure. My husband's been tending to the vine, so I'll have to ask him.
Just promise me when you get some more in, I'll have the first crack at them.
What is it Ulfric's always saying? On my honor as a Nord, I swear it.
<laughs> So serious. <laughs> What? Did you need something?
Yok, bir şeye ihtiyacım yok. Sen yoluna bak.
Need something?
Evine doğru devam et.
Huh?
Sen de arkamızdan mı geliyorsun ya? Hiç hoş değil. B beş yapalım.
Don't even think about it.
Yes?
What? Did you need something?
Ee, benim şey e, ihtiyacım yok da sırf su şu geçsin de seni daha rahat öldüreyim diye durdurdum.
I'd better get going.
Kimse görmedi. Bir ziyaret edelim. Aa, ne olmuş burada? Aha, görmüş ya. Neyse, evine kadar takip edelim.
Don't suppose you'd enchant my sword. Dull old blade can barely cut butter.
We got a nickname for anyone who trifles with us guards here in Windhelm. Suicide.
Yes? Yes?
Hemen yatağına gidip yattı mı o ya? Yine yakalanmamışızdır herhalde. Yakalanmamışız. Buradan neredeydi Raptor? Şuraya gidelim.
Get myself an island.
I do another span in that stinking jail. Rather die than give myself up.
Yüzümüze bakıp bizi görmemesi enteresan.
<laughs> Two threes? What was he thinking? Fool never saw me pull that ace out of my boot.
I got nice or poisonous meat. So he likes that.
Üstündeki zırh da güzel duruyormuş. Çelik plaka. Ve yukarıdan gidelim. Yukarıda bir arbelet vardı. Direkt vurur mu? Bakalım. Vurmadı. Neyse. Alain'in üzerinde bir silah olması gerekiyordu.
Is someone there?
Tarafta bir şey yok. Burayı temizlemiştik. Artık çıkabiliriz.
What was that?
Burası daha içeriye mi gidiyor ya? Evet, çıkış arkamızda kalmış. Mavri kendi evinde herhalde.
Well, what news? Is Alain?
Alain Dufont artık ölü.
Thank you. That bastard got exactly what he deserved. And I heard about Nilsine. You have more than fulfilled your part of the bargain. Please, take this. As payment and a symbol of my affection. I'll never forget you.
Nils'ini de öldürdüğümüz için Maori kendi yüzüğünü de verdi.
Well, look at you.
Oluşturulan iksirler yüzde on beş daha güçlü olur. Bunu oyunun başında Maori'nin üzerinden de çalabiliyoruz diye hatırlıyorum arkadaşlar.
If only everyone acted like you did.
Karanlık Kardeşliğe geri dönelim. Ama içeriye girmeden önce burada bir mola verelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı, zili aktifleştirmeyi, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.